Herkese merhaba. Bu aralar bağırsak sağlığının popüler olduğunu biliyoruz. Akla gelen sorulardan biri de bağırsak gerçekten ikinci beyin potansiyeline sahip mi değil mi? Gelin bu konuyu sizinle beraber aydınlatalım. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bağırsaklar aslında kendi sinir sistemine sahip. Enterik sinir sistemi dediğimiz bu sistem, şaşıracaksınız belki ama omurilikten bile daha fazla sinir bağlantısı içeriyor. Kendi sinir sistemine sahip organlardan biri olan bağırsak bu açıdan ikinci bir beyin olarak değerlendirmek için güzel bir potansiyel taşıyor. İkinci sıradaki kanıtsa bağırsak ve beynin sürekli iletişim halinde olması. Bizim vücudumuzda mucizevi bir sinirimiz var. Bu sinirin adı nervus vagus, yani vagus siniri. Bu sinir aracılığıyla bağırsak ve beyin arasında sürekli halde bir iletişim var. Bu sebeple depresyon, kaygı, anksiyete gibi esasında sinir sistemi ile ilişkili olan bulgular bağırsaklarımızı etkileyerek kabızlık, ishal gibi bulgulara yol açabiliyor. Üçüncü sıradaysa bağırsakların seratonin deposu olması var. Evet, mutluluk hormonu olarak bilinen serotoninin kaynağının %90 oranında bağırsaklar olduğunu biliyor muydunuz? Bu açıdan bakarsak bağırsağı mutlu olan erkeğin kendisi de mutlu olabilir. Eskiler biraz haklı olabilir. Ne dersiniz? Dördüncü sıradaysa bağırsaktaki mucize bakterilerimiz var. Bu bakterilerin ismi mikrobiyota. Mikrobiyota her kişide farklılık gösteriyor. Kiminde belli bakteriler yoğunken başkalarında aynı bakteriler düşük oranda görülebiliyor. Sayıları trilyonları aşan bu bakteriler bizim için önemli işlevlerden sorumlu. Sağlıklı bir mikrobiyotaya sahip insanlarda depresyon, kaygı, anksiyete gibi hastalıklar sık oranda görülmezken özellikle kötü beslenme, sık antibiyotik kullanımı gibi bağırsak mikrobiyotasını bozan çeşitli durumlarda hastalarda bu gibi durumlar, beyin sisi gibi durumlar sık olarak görülebiliyor. Son kanıtlardan biri bağırsağın başına buyruk bir organ olması. Aslında beyinle ilgili bağlantılar kesilse bile bağırsak kendi işlevlerini önemli bir süre sürdürebiliyor. Bu da aslında bağırsağın beyin gibi kendi başına karar veren bir organ olduğunu gösterir kanıtlardan biri. Bu videoda size bağırsakla beynin ne kadar ilişkili organlar olduğunu ve bu açıdan bakarsak bağırsağın aslında ikinci bir beyin olma olasılığını göstermiş olduk. Bu gibi videoların devamı için benim videomu beğenebilirsiniz. Ayrıca kanala abone olarak sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.